Merhabalar. Şimdi Ahmet Kaya'dan Karanlıkta isimli türkünün solfejini yapacağız. Türküde tek dikkat etmemiz gereken nokta birkaç bölümde böyle hızlıca geçiş var. Ara müzik daha doğrusu. Ona dikkat edersek kolaylıkla çalabileceğimiz bir türkü. Şimdi yine türküyü oldukça küçük bölümlere ayırarak anlatmaya çalışacağım. Birinci bölümü Es, mi, fa, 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 mi, fa, fa, mi, re, do. Buradaki fa, mi, re, do daha hızlı çalınıyor gerçeğinde. Tekrar edelim. Es, mi, fa, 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 mi, fa, fa, mi, re, do. Yani şöyle olması lazım. Bu şekilde çalınıyor. Devamı ikinci bölümü. Re, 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 do, re, mi, re, fa, mi, re, do, si, si. Bu en sondaki re, fa, mi, re, do, si, si geçiş bölümüdür ve orası da hızlı çalınır. Ama ben bir sefer daha yavaşça tekrar edeyim. Re, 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 do, re, mi, re, fa, mi, re, do, si, si. Burası da şu şekilde çalınacak. Bu hızla çalınması lazım. Tekrar edelim. Evet. Üçüncü bölümü La, si, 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 la, la, fa, mi, re, do, re, mi, mi. Tekrar edelim. La, si, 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 la, fa, mi, re, do, re, mi, mi. Dördüncü bölüm ise re, re, do, si, si, la, fa, mi, fa. Tekrar edelim. Dördüncü bölümü re, re, do, si, si, la, fa, mi, fa. Yalnız buranın ikinci çalınışında, baştan sona ikinci çalınışında bu fa, mi, fa yerine la, la, la diye bitiriyoruz. Yani şu şekilde re, re, do, si, si, la, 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 la. Tekrar edelim. Re, re, do, si, si, la, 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 la. Türkünün buraya kadar olan kısmını bir sefer çalayım.
Buradan sonra türkünün söz kısmı var. Söze giriş kısmı var. Oraya dikkat edelim. Burada da alt telden sol, la ve si notalarını kullanacağız. Aslında topu topu 3 nota kullanacağız. Ama üst üste çok vuracağız bu notalara. Bu yüzden ritmine dikkat edelim. Burayı iki bölümde anlatacağım. Sol, la, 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 si, si. Tekrar edelim. Sol, la, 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 si, si. Devamı ise sol, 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 la, la, la. Tekrar edelim burayı da. Sol, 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 la, la. Tamam, bu kadar. Türkünün bir sefer baştan sona çalalım.